Evet, şimdi gömlek yakayı çalışabilmek için yapmamız gereken arka yakayı ve ön yakayı ölçmemiz. Burada ölçüyü alırken de arkadaşlar yakanın kavisine göre ölçmemiz çok önemli. Şimdi hemen arka yakamı bu şekilde kavisine göre ölçüyorum. Az önce ölçtüm ama sizlerle birlikte tekrar ölçüyorum arkadaşlar. Bakın 8 santim. 8 santim arka yaka ölçüm. Hemen sizlerle birlikte ön yakayı da ölçeceğim. Bakın şu şekilde ön ortası düz boy iplik hattımdan, yani şuradan başlıyorum arkadaşlar. Hemen şu şekilde ön yaka kavisini ölçüyorum. Bakın 12 santim. Bunları ölçtükten sonra çok kolay bir şekilde gömlek yakamızı, hem yaka ayağımızı hem üst yakamızı çalışacağız. Şimdi 12 artı 8 santim toplamda 20 santimlik bir yaka ölçümüz var. Tabii ki arkadaşlar yakamızın 1/2'si. Kalıplarımızı 1/2 çalıştığımız için yaka ölçümüzün de 1/2'si. Ve biz aynı şekilde yakamızı da 1/2 olarak çalışacağız ve kumaş katından kesim yapacağız. Şimdi hemen yakayı çizelim. Bakın yakayı çizebilmek için öncelikle enine ve boyuna olacak şekilde bir dik çizeceğiz. Yani L oluşturacağız arkadaşlar. Hemen şu şekilde geodrel cetvelim sayesinde çok kolay bir şekilde dik çizgimi oluşturuyorum. Daha sonra dikine olacak şekilde de bir dik oluşturuyorum. Ve bu şekilde bir L harfi oluşturuyorum yaka için. Şimdi ilk öncelikle yapmam gereken şu noktadan sola doğru arka yaka ölçüsünü işaretlemem. Bakın şu anda yaka ayağını çalışıyoruz. 8 santim arka yaka ölçümüz var bizim çalıştığımız beden kalıbı için. 8 santim arka yakayı işaretledikten sonra tekrar bu noktadan sola doğru bu kez toplam yaka ölçümüz, yani 20 santimi işaretliyoruz. Bakın bunu işaretledikten sonra hemen yazıyorum. 20 santim toplam yaka ölçümüz. Şimdi bunu işaretledikten sonra bu noktamı dik açı ile yukarıya doğru gönderiyorum. Daha sonra bu noktadan sola doğru gömleğimizdeki kapama payımızı işaretlememiz lazım. Benim gömleğimde 2 santim kullandığım için hemen buradan sola doğru 2 santim kapama payını işaretliyorum. Daha sonra bu işaretlediğim 2 santimlik noktayı da gene bir miktar dik açıyla yukarıya gönderiyorum. Ve bu gönderdiğim dik açı üzerinde 2 santim ölçü işaretliyorum.
Ve şimdi bakın bu 2 santimlik noktam arka yaka noktamla birleşecek şekilde yaka ayağımın alt çizgisini oluşturacağım. Bunun için riga kullanacağım. Bakın bu şekilde hemen noktalarımdan geçecek şekilde birleştiriyorum. Bakın burayı çizdikten sonra şurası düz gidiyor. Orayı da düzelteyim. Şimdi burası yaka ayağımızın alt kısmı. Bundan sonra yapmamız gereken, bakın buradaki noktamdan yukarıya 2,5 santim ölçü işaretlemem lazım. Bakın 2,5 santim işaretliyorum. Şu şekilde 2,5 santim işaretliyorum. Daha sonra arka yaka noktamdan yukarıya ise 2,75 santim ölçü işaretliyorum. Tabii ki dik bir şekilde işaretliyorum arkadaşlar. Burada 2,75 santimlik ölçü işaretledikten sonra hemen şuradan yukarıda 3 santim işaretliyorum. Bulduğum noktaları birleştirerek yaka ayağımın üst çizgisini oluşturacağım. Hemen şu şekilde öncelikle şu iki noktamı birleştiriyorum. Daha sonra şu iki noktamı birleştiriyorum. Bu yaka ayağımın son işlemi olarak şuradaki kavisini oluşturacağız. Gömleklerde alt yakalar şu kısmı biliyorsunuz ki biraz kavisli oluyor. Burayı ayarlayacağız. Bunun için arkadaşlar yapmamız gereken şu noktayı ve şu noktayı düzgün bir kavisle birleştirmek. Ben şöyle hemen elle bakın kavisini vereceğim. Daha sonra pistoleyle düzgün bir şekilde çizeceğim. Bakın şimdi hemen elle çizdiğim yerden pistolem nasıl uygun geliyorsa oturtuyorum. Ve hemen şu şekilde alt yakamı çiziyorum. Yaka ayağımız bitti. Üst yakayla devam edeceğiz. Bunun için bakın hemen şuradan yukarıya 2 santim ölçü işaretliyoruz. Ve bu işaretlediğimiz 2 santimlik ölçü şu noktayla birleşecek şekilde üst yakamızın alt çizgisini oluşturmuş oluyoruz. Şurası kalıbımızda çöp arkadaşlar. Hemen üst yakayla devam ediyorum. Üst yaka için bakın bu noktadan yukarıya 5 santim işaretliyorum. Modelim için 5 santim kullandım ama sabit bir rakam değil arkadaşlar. İstediğiniz ölçülere göre yakanın ölçüleriyle oynayabilirsiniz. Önemli olan ölçü toplam yaka ölçünüz ve arka yaka ölçünüz. Bu çok önemli. Onun dışında kalan ölçüler size göre, model özelliğine göre değiştirilebilir ölçüler. Burada 5 santim işaretliyoruz. Daha sonra şu noktadan yukarı da 7 santim işaretliyoruz.
Bakın buradan da 7 santim işaretledim. Şimdi şu iki işaretlediğim noktayı şu şekilde bir kavisle birleştiriyoruz. Tekrar riga kullanıyoruz. Bunu çizdikten sonra bakın zaten az çok üst yakamızda oluştu. Şimdi üst yakanın sivriliğini vereceğiz. Bu sivrilik için de hemen şuradan bakın. Şimdi şurayı çizerken arkadaşlar bir miktar dışarıya çıkacak şekilde çizin. Burada ben 2 santimlik bir çıkış yaptım. Bu ölçüde sabit değil. Şimdi şu çıktığım 2 santimi de dik bir şekilde arkadaşlar. Biraz üçgen olduğu için dik bir şekilde şuradaki yaka noktamla birleştireceğim. Bakın üst yaka ve alt yaka bitti. Gömlek yaka kalıbı bu şekilde çiziliyor. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatmışımdır. Eğer anlamadığınız, takıldığınız bir kısım olursa yorum kısmından bana sorabilirsiniz. Alt yakayı ve üst yakayı keseceğim. Az önce sizlere söylemiştim. Kumaş katı kesim olacak. Bakın yaka ayağının şu kısmı arka ortası, şu kısmı da üst yakamızın arka ortası ve bu kısımlar kumaş katı kesim yapılacak. Ve şimdi hemen bunları da kesiyorum.